Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir dakika, nereden göstereyim onu?
Hani aklına gelebilecek. Ben sarımsak vereceği alıp Adana'ya
Heh. Şu kostümü nasıl ücretsiz bir şekilde alacağınızı göstereceğim.
Onu ben
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Anında yönlenme oluyor.
Bir araç çıkarıyorsunuz. Ben şunu çıkardım.
Şimdi benden ne fiyat sorarsalar fiyat
Şimdi gidiyoruz. Evet.
on liraya
Lan oyun bozuldu. <laughs>
Onu da biliyorum. Ara ara kontrol ediyorlar. Farkındayım ama onun için ben fiyatları Tabii ki yüzde onla vermiyorum ama
Şöyle. Burada Sky zırhının yanında bakın benimle aynı kostüm var.
koymak zorundayım.
Burada böyle böyle değil de böyle mağaza şeyi var arkadaşlar, buna tıklayınca.
Ona göre yapıyorum ama
Ama ben aldığım için gözükmüyor. Buradan ona tıklıyorsunuz ve al diyorsunuz. Hiçbir şey şey yapmıyor. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bence güzel bir zırh. Zırh değil, kostüm. Kullanılabilir mi? Ben pek kullanmam da siz karakterinizi direkt böyle de yapabilirsiniz.
Hani şey yok, artık
Sen bu arada P K X'de Platin tek boynuzlu at çekilişi devam ediyor.
kaybetmek istemiyorum.
Katılmak istiyorsanız şöyle. Ile üçüncü seviye. Oyun bozuldu bu.
Bu saatte çalışıyorum de bak kendimi yazıyorum.
Arkadaşlar yarın binek labubu nasıl yapılır? Yapılır onu göstereceğim. Petimiz de şöyle. Bir dakika göstereyim. Çekiliş peti. Bunu hiç kimseye vermiyorum çünkü çekiliş kazanana vereceğim. Eğer kazanmak istiyorsanız şartlar abone olup like atmak, atmak. Yoruma da oyuncu isminizi ve kodunuzu yazmanız gerekiyor. Ben size istek atacağım. Müsait olduğunuzda bu peti vereceğim. Neyse, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye. Bye.